Rıfat Serdaroğlu, yüreklere korku sinmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi, PKK Karun Numan Komisyonu üyeleri oldukça sıkıntılı. Genel başkanlar bir daha seçilmelerini istemediği milletvekillerini bu komisyona attılar. Bunlar ne İsa'ya ne Musa'ya yaranacaklar. Çok yakın bir zamanda bu komisyoncular Türk milletinin içine çıkamayacaklar. Komisyoncuların esas korkuları sonlarının Bahçeli'nin resmini okşadığı Hısmı Sırrı Süreyya gibi olmasıdır. Bildiğiniz gibi Öcalan ile görüştükten hemen sonra 2013 Nevruz'unda size Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın selamını getirdim diyen Sırrı Süreyya'nın terör örgütü liderini övme ve terör örgütünün propagandasını yapmak suçundan mahkum edilip cezaevine konmuştu. Komisyoncular diyor ki Erdoğan ve Bahçeli hasta ve yaşlılar, yarın Türkiye yönetiminde olmayacaklar. Devran döner, devir değişirse, sonumuz Sırrı Süreyya gibi olursa bizlere kim sahip çıkacak? Tutuklanmamızı kim engelleyecek? O zaman bizim terör örgütü başkanını ziyaret etmemiz için yasa çıkarsınlar. Komisyoncular haksız mı? Bence haklılar. Ha, bu yasa onları kurtarır mı onu bilemem. Aziz Türk milleti, PKK narko terör örgütü lideri Abdullah Öcalan, Suriye'deki deliğinden çıkarılıp memlekete getirildi ve açık olarak yargılandı. Ağırlaştırılmış ömür boyu ağır hapse mahkum edildi. Karar kesinleşince avukatları davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdılar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de Türk yargısının kararını onayladı. Yargı açısından yapacak bir şey kalmamıştı. Cumhur İttifakı partileri anlaştılar. Sürecin ismini Terörsüz Türkiye koydular ve bir ABD-İsrail projesi olan sözde Terörsüz Türkiye'yi uygulayacaklarını ilan ettiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kararı şöyle duyurdu. Biz bundan böyle Terörsüz Türkiye projesini AKP, MHP ve DEM olarak beraberce yürüteceğiz. 30 adet bozuk Kalaşnikov'u yaktılar. Silah bıraktık dediler. 30 tane makyajlı teröristi yürüttüler. Türkiye'den çekildik dediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurdular. Bu komisyonu yasa ile mi kurdular? Hayır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul kararı ile mi kurdular? Hayır. Yani yasal dayanağı olmayan bir komisyon kurdular. Ardından hasta olan, yürüyemeyen ve sağlıklı düşünemeyen Bahçeli'yi öne sürüp Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettiler. Türk milletinden çok büyük bir tepki gelince vazgeçtiler ve komisyoncuları İmralı'ya bebek katilinin ayağına götürme kararı aldılar. Peki bunu yapabilirler mi? Anayasa ve yasa tanımayan tek adam diktası, kendilerine emir veren ABD ve İsrail'e asla karşı çıkamaz. Yoksa çıngar çıkar.
Esas çıngar yeni anayasa yapımı çalışmaları, Suriye'de PKK-SDG varlığının tanınması ve ardından Irak, İran, Suriye'de yeni bir terör devletinin kurulmasına giden yolda çıkacak. ABD ve İsrail'in gözü Fırat, Dicle su kaynaklarımız ve Hatay, Kahramanmaraş, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars'ı içine alan yeni bir devlet kurmak. Gelsinler gömeriz. Kurtuluş Savaşı'mızda olduğu gibi. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.